Merhabalar arkadaşlar, bugün size okuldan e, bir şeyler aldım. Ne mi aldım? Kitap aldım. Cemal Telci diye bizim okulumuzda bir tane yazar geldi. Bana iki tane kitabını aldım. Birisi günlük, yani ben yazı yazma günlük. Diğeri de kitap. Başlayalım arkadaşlar. Önce günlükten başlamak istiyorum. Benim böyle bir kendi günlüğümü kendim yazıyorum gibi günlük aldım. Şöyle içi. Şöyle renkli renkli. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika şöyle. Ha. Şöyle üç bölümden oluşmakta. Şimdi ya şimdi yanıcılık ama arkadaşlar şimdi yazıcılık
Bir dakika arkadaşlar, ben buradan bir tanesini alıp gidiyorum.
arkadaşlar
Alın şöyle bir var benim
tamam gidersen şimdi yazılık, yazıcılıktan basılan bir günlük işte çok memnunum.
kart.
Aldım. Tanesi iki lira ama hiçbir yerde bulamazsınız. Sadece Cemal Telci'nin ee, yani bir yerlerde bulabilirsiniz ama işte biz okuldan iki liraya aldık. Siz beş, altı veya iki buçuk öyle fiyatlara alabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi e, Cemal Telci'nin kitaplarını söyleyeceksiniz. Bir kitap fuarına gittiğinizde falan oradan alabilirsiniz bunu. Şimdi gelelim Cemal Telci'nin Hayatını Milletine Adayan Şair Mehmet Akif Ersoy kitabı. Şöyle. Arkadaşlar ben şöyle ayraç yapmıştım. Videom var bir tane ayraç videom. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar. Mehmet Akif Ersoy'u hayatını anlatıyor kısaca. Şöyle bir imzası var. Şöyle biliyormuşsunuz, görüyorsunuz. Şöyle başarılar yazıyor. Artık şurada da yani arkadaşlar şöyle hem renkli hem de siyah beyaz bir e, hikaye kitabı. Arkadaşlar bunu, bu iki kitabı da size öneriyorum. Bugünlük bu da kitap. Bunu size öneriyorum yani. Arkadaşlar herkes diyor Mehmet Akif Ersoy'un kim olduğunu e, güzel yani koy. Sana e, İstiklal Marşımızı yazan kişi Mehmet Akif Ersoy. Çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir kitapları da size öneriyorum. Çok seviyorum. Bye bye.